Belnet içerisinde yapı formları belirli bir onay mekanizmasına göre verilir. Yapılan tüm çalışmalar yetkileri dahilinde ilgili kişilerce oluşturulur. Oluşan formlar sadece ilgilileri tarafından onaylanır. Onaylanan formlar ise yine sadece ilgilileri tarafından görüntülenebilir. Onaylanan form yetkisi olmayan kişiler tarafından kesinlikle değiştirilemez. Yapı ruhsatı verebilmek için mutlaka ilgili ruhsatın verileceği parselin grafiksel olarak tanımlanmış olması gerekmektedir. Grafiği olmayan hiçbir parsele sadece öz nitelik bilgileri girerek ruhsat tanzim edilemez. Sistem içerisinde NetCAD yardımıyla veri tabanı destekli oluşturulan grafik veri, harita numarataj menüsü altında yer alan parsel sorgusu üzerinden aranır. Sorgulama sonucunda açılan parsel sorgu sonuçları sayfasında yer alan yeni yapı ruhsatı seçilir. Açılan yapı ruhsatı sayfasında ruhsat verilecek parsele ait numarataj, ada, pafta ve parsel numaraları otomatik olarak gelmektedir. Formu doldurma aşaması kullanıcının hızlı veri girişi yapması esasına dayanmakta ve seçenekler kod tabloları vasıtasıyla otomatik olarak seçilebilmektedir. Boş olarak açılan yapı ruhsat formunda ön ve arka sayfada doldurulması gereken alanlar doldurulduktan sonra sayfa sonundaki kaydet butonuna basılarak kaydedilir. Kaydedilen ruhsatlar İmar Müdürlüğü onay bekleyen belgeler havuzuna düşmektedir. Bu aşamadan sonra onay yetkisi olan personel tarafından çeşitli sorgu kriterleri kullanılarak istenen ruhsat açılır. Ruhsatın ön ve arka sayfasında kontroller yapılır. Ruhsat onay tarihi, ruhsat numarası girilerek ve gerekli düzeltmeler yapılarak ruhsat onaylanır.
Onaylanan ruhsat, İmar Müdürlüğü onaylanan ruhsatlar havuzuna düşer. Sol tarafta bulunan sorgu yöntemleriyle ruhsata ulaşılır. Bu aşamadan sonra onaylanan ruhsat, Ulusal Adres Veri Tabanı'na gönderime hazır hale gelir.